İyi bir ömür nasıl yaşanır? Epiktetos'tan öğütler. Bölüm dört. Öfkeye dair sözleri. Benim neyim eksik diye soruyorsun. Eksik olan zihninin kararlılığı ve doğanın sana verdiği sakinlik. Kötü söz yoktur. Yanlış davranış da yoktur. Sözleri ve eylemleri kötü yapan sizin onlara yüklediğiniz anlamlardır. Çok komik değil mi? Birinin davranışına kızdığımızda öfkemizin o adamla hiçbir ilgisi yoktur. Bizi öfkelendiren yine biziz. Bizim olaylar hakkındaki yargılarımız. Yargılarınızın sizi kontrol etmesine asla izin vermeyin. Öfke anında tepkinizi geciktirin ve şiddetini düşürün. Bunu bir kez öğrenip pekiştirirseniz tüm hayatınız boyunca zorlanmadan uygularsınız. Hastalanıp ateşlendiğinde ateşin düşse de hastalığın henüz geçmemiştir. Tedavinin tamamlanması gerekir. Zihinsel hastalıklar da böyledir. Özellikle de öfke, ateşli hastalıklar gibidir. Zihnimizin ateşi düşse de arkasında iltihaplar kalır. O iltihaplar tedavi edilmezse arkasında büyük arazlar bırakır. Eğer öfkeli birine dönüşmek istemiyorsanız öfkenizi körüklemeyin. Kendiniz için bir öfke kaydı tutun. Öfkelendiğiniz günleri ve olayları not edin. Ta ki otuz gün boyunca öfkenizi kontrol edene kadar. Artık öfke kaydı tutmayı bırakıp Tanrı'ya kurban sunup şükredebilirsiniz. otuz günü tamamlayamayanlar da bunu yenilgi olarak kabul etmesin. Öfkesini saymaya devam etsin. Bu neden önemli? Çünkü genel olarak bir şey yapmak istiyorsan onu alışkanlık haline getirip alışkanlığın gücünü kullanmalısın. Bir şeyi yapmak istemiyorsan, alışkanlığından kurtulmak istiyorsan onu yapmaktan vazgeç ve onun yerine kendini başka bir şeye alıştır. Aynı ilke zihnimiz için de geçerlidir. Kızgın ve öfkeli olduğunuzda problem yalnızca bu kötülüğün başınıza gelmesi değildir. Aynı zamanda öfke alışkanlığınızı güçlendirdiğiniz için de öfkelenirsiniz. Böyle yaparak da alevi körüklediğinizden emin olabilirsiniz. Tutkularınızı dindirirseniz içinizdeki yönetici öz önceki doğal durumuna geri döner. Ama bir çareye başvurmazsanız yöneten özünüz önceki durumuna geri dönmez. Bunun yerine dışarıdan gelen uyarıcı ile tetiklenen olaylara anlam yükleme alışkanlığımız yeniden uyandırıldığında eskisinden daha hızlı bir şekilde arzu alevinin içine düşeriz. Bazı izler ve geçmişte aldığımız yaralar zihinde, geride yani bilinçaltında kalır. Ve bir insan onları mükemmel bir şekilde silmedikçe bir dahaki sefere aynı yerden yaralandığımızda tıpkı iyileşmemiş bir yaranın üzerine kırbaç yiyen adam gibi eskisinden daha büyük yaralar alırız. Burada Epiktetos kölelik günlerinde aldığı yaralar üzerinden geçmişteki travmalarımıza gönderme yapıyor. Peki erkek dediğimiz şey nedir?
Rasyonel bir ölümlü hayvan diyor birisi. Rasyonel olmamız bizi hayvanların hangi özelliklerinden ayırır? Hayvanların tabiatında bulunan vahşilikten. Öyleyse asla vahşi bir hayvan gibi davranmamaya dikkat et. Böyle yaparsan içindeki erkek adamı yok etmiş olursun. Varoluşunu yerine getirmemiş olursun. Biz erkekler hırçın ve kırıcı, öfkeli ve kaba davrandığımızda ne dereceye kadar yozlaştık? Yabani hayvanların seviyesine düşecek kadar. O zaman biz erkekler neden kızıyoruz? Çünkü bu adamların bizden çaldığı eşyalarımıza hayranız. Eşyaya bağlanmayı, kıyafetlerine hayran olmayı bırak ve onları çalan adama kızma. Karının güzelliğine hayran olmayı bırak ve onun seni aldatmasına kızma. Çalınan bir malın veya sizi aldatan bir kadının size ait olan şeyler arasında yeri yoktur. Ancak başkasına ait olan ve sizin kontrolünüz altında olmayan şeyler arasında yeri vardır. Size ait olmayan şeylerden vazgeçer ve onları bir hiç olarak kabul ederseniz, artık kızmak için bir zemininiz kalmaz. Farklı insanların rasyonel ve irrasyonel anlayışları da farklıdır. Tam olarak iyi ve kötünün ne olduğu da, karlı olan ve olmayanın ne olduğu da kişiden kişiye değişir. Bu nedenle eğitime ihtiyacımız var. Doğaya uygun olarak neyin rasyonel, neyin irrasyonel olduğuna dair ön yargılı fikirlerimizi belirli durumlara nasıl uygulayacağımızı öğrenmeye de ihtiyacımız var. Sahip olduğunuzdan daha farklı bir karaktere bürünürseniz ya da olduğunuzdan daha güçlü bir karakteri sahiplenirseniz, bilin ki bu sizi güçlendirmez, aksine zayıf düşürür. Üstelik bunlarla uğraşırken içinizdeki güçlü tarafları da ihmal edersiniz. Buraya kadar dinledin. Eğer Epiktetos'un iyi bir yaşam için öğütlerinin devamını ve diğer stoacı filozofları dinlemek istiyorsan abone ol. Beğendiysen de beğendiğin şeyleri takdir et.